Arkadaşlar saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır.
Bundan sonra size ne gün yüzü var ne gece yüzü var.
Haftaya hamsi kılçığıyla beraber yiyeceğiz. Çiğ çiğ, çiğ, çiğ yiyeceğiz. Hamsi tava yapacağız.
Kante dediler otuz beş yaşında. E, kendini yere atan Torreira'sından tut. Efendime söyleyeyim otuz bin kişi taraftar karşıladı Orkun'u. Hepsini cebinden çıkartır Kante. Herkes boş laf yapıyor, farkındayız. Sene sonu görüşeceğiz.
Arkadaşlar abi beni dinleyin. Beni dinleyin. Ben şıkım, ben seydim, beni dinleyin. Bu şekil yüz senede kalsa siz şampiyon olamazsınız. Bu şekil. Her hafta oyuncu değişiyor ya. Ya kardeşim iskelet kadronu kur ya.
İleri! Sağ sol ileri! Sağ sol ileri!
Ben her hafta abicim her iki haftada bir. Eğer senin futbolcun yoksa git kardeşim altyapıya git. Altyapıdan golcü altyapıdan getir kardeşim. Benim Fenerbahçe'min iskelet kadrosunu kur.
Bravo abi. Bravo Cengiz abi.
Abicim bir hafta sonra buraya Nottingham Forest geliyor ya.
Ne olur o maç?
İngiliz takımı geliyor abicim ya.
Var mı taktik?
Forvet yok, konuş abi, forvet yok.
Forvet yok abi.
İngilizler geliyor.
Abicim siz bana az önce ne dediniz?
Ne dediniz abi?
Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu. Bence Kerem Aktürkoğlu Türkiye futbolunun en iyi futbolcusudur abicim. Ben anlıyorum abi, anlıyorum. Ama ona ayak uyduracak. Ayak uyduracak abi, her hafta futbolcu değiştirme bana abi. Her hafta bana onu çıkart, bunu koy, bunu çıkart. Bana iskelet kadroyu kur. Bak Kerem Aktürkoğlu iskelet kadrodur. İki tane sen golcü mü gönderdin? Golcü mü getirdin kardeşim? Oynat kardeşim, son beş dakika bu nedir ya? Nottingham Forest geliyor ya. Nottingham Forest geliyor abicim ya.
Ne olur o maç abi?
Abicim bir ondan önce Trabzonspor maçı var abi.
Var mı maça taktik Trabzon için?
Abi taktik belli. Taktik belli abicim bak. Bakın beni dinleyin. Abicim heyecan yapmayın. Bak Mert Müldür.
Tedesco seni dinliyor.
Bak Mert Müldür seni din... Bak Mert Müldür. Ben seni iki aydan beri eleştirmiyorum. Bak sen iki senedir top oynamadın, daha iki aydır top oynuyorsun. Niye oynuyorsun? Oynadığın için ben seni eleştirdim. Yavaş yavaş seni sevmeye başladım. Niye sevmeye başladım? Korkak oynamıyorsun artık. Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır.
Saldır saldır saldır. Saldır saldır.
Abicim futbol futbol erkek işidir, erkek işi.
Bak.
Korkak oynamayacaksın. Korkak oynadığın zaman kaybedersin kardeşim. Korkak oynamayacaksın. Bir an önce abicim iskelet kadroyu kur. Golcü eksikse oynat. Bana son beş dakika golcü koyma abicim. Veya da ilk yarı nasıl çıkmışsan öyle devam et o zaman kardeşim. Bana beş dakika niye sizi koy koyuyorsun ya beş dakika ya? Ben beş dakikada onun ben neyini göreceğim beş dakikada abicim?
Abi Talisca ile sözleşme uzattılar.
Çok mutluyum.
Var mı mesaj?
Abi Talisca Allah ayağına taş değdirmesin. Keşke hepsi Talisca gibi canı gönülden oynasa. Sadece Ferencvaros maçında topu böyle dağlara attı. Ben ondan böyle bir ya topa bir vurdu, top orada ta buraya geldi abi. Salon dışına geldi. Herkes gördü. Ne oldu? Ondan sonra Talisca bir düzeldi. Benim sesimi duydu. Goller üstüne goller atıyor. Şu an takımı Talisca sırtlıyor abi. Asensio, Talisca bunlara ayak uydurun. Benim bir an önce abicim bir an önce benim Fenerbahçe'min iskelet kadrosunu kur. Bak Tedesco, yönetim, duyun beni.
Hoş geldiniz. Nasıl değerlendiriyoruz Fenerbahçe'yi?
Hoş buldum. Bu maçta Fenerbahçe ilk yarıda açılmakta bayağı zorlandı. Fakat ilk yarının sonlarına doğru bayağı bir açılma yaşadılar. Fakat taraftar çok sessizdi. Gerçekten çok sessizdi. Susuyorlardı. Önümde adam kumar oynuyordu abi. Sen gelmişsin maç izlemeye. Önümdeki adam da etrafına, etraftaki adamlara diyor ki kadın gibi izlemeyin şu maçı. Telefonuyla slot oynuyor. Arkasında bir kadın var. Arkasında kadını gördü. Ben dedim abi dedim ben dedim koluma kazıdım Fenerbahçe'yi. Kanımıza zaten ayrı kazıdık. Kolumuza ayrı kazıdık Fenerbahçe'yi.
Gösterelim.
Sessiz olmayın. Artık takıma da olsa, oyunculara da olsa, yönetime de olsa sesinizi gösterin. Forvet alın ya. Abi orta sahadan o kadar
Dur. Tamam, devam edelim.
o kadar biz transfer yaptık, o kadar kazanç yaptık. Adamların forvet almadı takıma. Forvet alın şu takıma artık. Yani gerçekten kim olursa olsun, ne olursa olsun.
Trabzonspor maçı var, ne olur?
Trabzonspor maçını e, bir bir bitip son dakika golüyle doksan artıda iki bir alacağız diye rüyamda gördüm. Öyle olursa gerçekten çok şaşırtıcı olacak ama iki bir alacağız gibi hissediyoruz. En son dört bir şeklinde almıştık diye hatırlıyorum.
Var mı Fenerbahçe taraftarına mesaj?
Susmayın. Tepkiniz kim olursa olsun, ne olursa olsun, ha taraftar, ha takım, ha yönetim, ha oyuncu. Gösterin tepkinizi her şekilde, susmayın. Bu kadar.
Fenerbahçeli kadınlara mesaj var mı tribünlerde?
Fenerbahçeli kadınlara kesinlikle buradan bir mesaj istiyorum. G F B Angels'a gelin kızlar. Kesinlikle G F B Angels'a artık deplasman olsun, tribün olsun. Her şekilde G F B Angels'ın sesini getirmemiz lazım bu takıma.
Teşekkür ederiz. Kendine iyi bak.
Rica ederim.
Kante dediler. Kan, Kante dediler otuz beş yaşında. E, kendini yere atan Torreira'sından tut. Efendime söyleyeyim otuz bin kişi taraftar karşıladı Orkun'u. Hepsini cebinden çıkartır Kante. Herkes boş laf yapıyor, farkındayız. Sene sonu görüşeceğiz.
Trabzonspor maçı ne olur?
Trabzon'u Allah'ın izniyle sahaya inmezlerse her türlü yeneceğiz.
İngilizler geliyor.
İngilizler gelsin baba. İngilizleri denize döktük daha önce. Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyoruz bugünü?
Bugün için fazla konuşmaya gerek yok. Ama haftaya özellikle Trabzonspor bizi iyi beklesin.
Bugün eve yalan yok. Hamsi tava söyledik. Kılçığını özellikle ayıkladık. Ama haftaya hamsi kılçığıyla beraber yiyeceğiz.
Çiğ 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 çiğ.
Çiğ çiğ yiyeceğiz. Hamsi tava yapacağız.
Sizden var mı mesaj?
Beklesinler.
Şampiyon Fenerbahçe. Allah'ın izniyle takımımız on bir kişi sahada, yedek kulübesiyle on sekiz kişi. Anlak ile üç puanı iki üç senedir olduğu gibi Trabzon'dan alıp gelecekler. Biz ona inanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Var mı isteğiniz var mı?
İngilizlere var mı mesaj?
Kime?
İngilizlere.
İngilizlere mi? Welcome to hell. Bekleyin. Cehennemi yaşayacaklar inşallah.
Teşekkür ederim. Nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'yi?
Kötü oynadık, kötü bir futbol izledik. Yani kötü futbola rağmen buradan üç puanla ayrılmak iyi. Fenerbahçe'nin aklı Trabzon maçındaydı.
Ne olur o maç?
Yani bu futbolla Trabzon'da zor. Puan farkı altıya çıkar Galatasaray'la. Ama orada böyle oynamayacaktır. Bak Kante, Kante, Kante ne yapar, ne eder, otuz dört yaşında diyorlardı. Çıkana kadar sahanın en çok koşan adamıydı.
Evet.
İki tane atağa çıkardı takımı. Fenerbahçe iki gol buldu. İşte Kante bu.
Doğru.
Onun dışında abi son iki aydır, üç aydır Kerem'e herkes atıyor, tutuyor, bilmem ne yapıyor.
Kerem'i nasıl bulduk?
Kerem gerçek Kerem'i bugün gösterdi. Millet ne diyordu? Uçan, kaçan Sane, Kerem Aktürkoğlu Sane'den daha çok gol katkısı yapmış. Abi algı başka bir şey değil ya. Kerem Aktürkoğlu her hafta elinden geleni yapıyor. Koşuyor. Son vuruşları yapamıyordu. Bu bugün iki tane yakaladı. İkisini de attı.
Bu yolun sonu şampiyonluk mu?
Abi şampiyonluk da ben ümidimi kestim ya. Gerçekten dün Rize Galatasaray maçını izledikten sonra gerçekten kestim ya.
Neden?
Her sene yedi sekiz tane bariz net Galatasaray lehine hata yapılıyor ya.
Ki Fenerbahçelilere mesajın var mı Rıdvan?
Abi Fenerbahçelilere ne diyeyim bak, Saadettin Saran'la gerçekten Kadıköy'de bir ruh yakaladı.
Evet.
Gerçekten basketbolda, futbolda, bütün dünyada, bütün branşlarda şampiyonluğa oynayan başka bir takım yok. Bak basketbolda, abi basketbolda iki tane deplasman Euroleague alıyorsun.
Dün yendi Fenerbahçe.
Son on dokuz Euroleague maçında on yedi galibiyet alıyorsun. Geliyorsun yedek kadronla Galatasaray'ı burada darmadağın ediyorsun. Neymiş? Hakemler Fener'e yardım etti baskette. Hani basketboldan anlamıyordunuz? Niye iki sayıyla yenilince basketçi mi oldunuz? Abi hepiniz imana geleceksiniz. Bundan sonra size ne gün yüzü var ne gece yüzü var.
Diğer takımlardan en büyük farkımız, diğer takımlar şampiyonluk için her yol mübah anlayışıyla hareket ediyor. Biz ise Fenerbahçe taraftarı olarak camiamız her zaman var olsun diye hareket ediyoruz. Evet, şampiyonluk önemli. Mayıs'ta da başkalarına kutlama yaptırmayacağız. Biz yapacağız. Ama bizim için önemli olan camiamız Fenerbahçe.
Kerem'e mesaj var mı?
Yani Kerem son zamanlarda benim için kötüydü ama şu an düzeltti. Bu maçta özellikle düzeltti. Aynen düzeltti.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Kendine hoş geldiniz. Nasıl değerlendiriyoruz Fenerbahçe'yi?
Bugün üç bir kazandık ama Ben futboldan pek mutlu olmadım. Çünkü Fenerbahçe'nin golcüye ihtiyacı vardı. Golcü gelmedi. Burada bütün suç yönetimin değil, Devin Özbek'in. Devin Özbek istifa etsin. Bu takım forvetsiz olmaz.
Haftaya Trabzon.
Trabzon'u inşallah iki bir yeneriz.
İngilizler geliyor sonra.
Gelsin, onları da yeneriz. Fenerbahçe'nin yenemeyeceği takım yok ama takımda forvet eksik ama Asensio, Talisca, Kerem bunlar golünü atar, biz yine kazanırız.
Teşekkür ederim. Gel. Kral hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'yi?
Hoş bulduk. Abi Fenerbahçe şu an çok iyi oynuyor ama geçen de burada Cengiz abiyle sağ sol geri yapmıştık. Tedesco demek ki anlamadı.
Evet.
Ben bunu İngilizce olarak demek istiyorum.
Buyurun kameraya doğru.
Right, left, back. Right, left, back. No. Right, left, go. Right, left, go. Yes, Tedesco. Yes, Tedesco. Yes, Domenico. Yes. Right, left, back. No. Right, back, go. Yes, Tedesco.
Trabzonspor maçı ne olur?
Abi Trabzonspor maçını Fatih Tekke biliyorsun. Ee, adam gece gündüz orada, şimdi ben Fener, fanatik Fenerliyim abi biliyorsun. Adam orada gece gündüz gecesini gündüzünü yapıyor. Ama abi karşısında bir canavar gibi Fenerbahçe var abi. İnşallah abi iki üç tane üç tane atar, üç iki biter gibi mi geliyor maç? İnşallah.
İngilizler geliyor. Onlara var mesaj.
Abi Nottingham Forest şimdi abi Juventus'tan daha çok fazla bir kadro değeri var. Ee, inşallah abi yeneriz. İngiliz şu an abi Nottingham Forest e, ligi oynamıyor, Avrupa oynuyor abi. İnşallah yeneriz abi. Ben bu kadroyla yeneceğimizi düşünüyorum ama ama ve lakin dediğim gibi right left, right left go. Tedesco o.
Teşekkür ederiz. Hoş geldin. Nasıl değerlendiriyorsun Fenerbahçe'yi?
Vallahi Fenerbahçe yani son zamanlarda e, biraz inişli çıkışlı devam ediyordu da son bir iki maçtır toparlamaya başladı.
Tamam.
E,
Trabzonspor deplasmanı ne olur?
Trabzon deplasmanı altı bir bekliyoruz. İnşallah onları eze eze yeneceğiz. Hiçbirinden de korkmuyoruz.
İngilizler geliyor.
İngilizler gelebilirler, Nottingham Forest gelebilir.
Ne olur?
Yani eleriz diye düşünüyorum. Ee, İnşallah içeride dışarıda da onları yeneriz. Kadromuz geniş. Ee, forvet eksiğimiz var ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.